U kuralının üzerinden biraz hızlı geçtiğimi düşündüm ve videoyu duraksatmak, durdurmak yerine sonlandırmışım. Yeni bir video oldu bu. Şimdi U kuralından yeniden hızlıca bir bahsetmek istiyorum. Şimdi iki paralel doğru ve üçüncü bir doğru var bu ikisini kesen. Bu doğrular sadece iki tanesini isimlendirelim. Buraya A diyelim. Yani A kadarlık bir açı. A açısı diyelim. Buraya da B kadarlık, yani derece diyebiliriz buna. A derece artı B derece. Şimdi A artı B'nin ne olduğunu biliyoruz bir doğru açıdan kaynaklı. 180 derece. Tamam mı? Şimdi biz ne biliyorduk? Paralellik aksiyomundan kaynaklı ve yöndeş açıların eşi olduğundan kaynaklı. Bu ikisi, yani burayla burası yöndeş ve dolayısıyla eş. Yani burası B derece ise burası da B derece. Burada burayla yöndeş. Burası da A derece. Ters açıların eşliğinden kaynaklı ne biliyoruz? Burası B derece. Yani U kuralı dediğimiz şey şunu demek istiyor. Bu şekilde şeklin içinde kalan karşıt açılar, yani iç ters değil, böyle birbiriyle karşı karşıya olan açıların, yani iki paralel doğruyu kesen üçüncü bir doğrunun oluşturduğu iç karşıt açıların toplamı 180 derecedir. Bu şekilde yaparak ispat etmiş bulduk. Yani bu U kuralı diyor ki bu ikisinin toplamı 180 derecedir. Bunun zaten üzerine düşünürseniz, anlamak isterseniz anlarsınız. İstemezseniz de ezberleyip geçebilirsiniz yani. Biraz olayın mantığını biraz unutmamaya yönelik, biraz nasıl işlediğini yönelik anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir tane daha bir uygulama yapalım bununla ilgili. Yani bunu nasıl kullanırız bu özelliği? Şimdilik videoyu bir durdurayım.
Şimdi bir soru tipinde bunu görürüz. Genelde iki ışın verilir ya da iki doğru parçası verilir ve bunun üzerinde olan ucuca eklenmiş, yani anladığınız demek istediğimi, doğru parçaları görürsünüz. Bunların oluşturduğu açılar vardır. Derler ki A artı B artı C artı D artı E kaça eşittir? Böyle sorular gelir. Ya da bunların bir kısmı verilir. Geri kalanını hesaplamanız istenir. Burada ne yapılması gerektiğini biraz olay mantığıyla anlatmak istiyorum. Bu şekilde, yani bu ikisi paralel zaten, bunu belirteyim. Bildiğimiz hale çevirelim hatta. Şöyle şey çizeyim. Şimdi bizim ne biliyorduk? Bir doğruya, doğrunun dışında kalan bir noktadan sadece bir paralel doğru çizebiliriz. Onu da çizelim. Aslında birden çok, bak noktaları da belirginleştirdim özellikle. Şuradan çizelim. Buradan çizelim. Buradan çizelim. Şimdi olayı biraz üstüne düşünürseniz A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin ne olduğuyla alakası yok bu soruların. Biz ne biliyoruz? Bu açıyla bu açının, yani bu açının toplamı 180 derece. Bu açıyla, yani bakın özellikle gösteriyorum. Şu açıyla bu kısımda kalan açıyla, yani D'nin bu parçasıyla C'nin bu parçasının toplamı 180 derece. C'nin burada kalan parçasıyla B'nin burada kalan parçasının toplamı 180 derece. U kuralında. B'nin burada kalan parçasıyla A'nın toplamı 180 derece. Bunun sonucu da nedir? 720 ediyor. Kaç tane var işte? 4 tane var. 720 derece. Anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Gelecek videolarda görüşürüz.